Merhaba çocuklar, ben Bilge Kalem Koleji Din Kültür Ahlak Bilgisi Öğretmeni Reyhan Yalanız. Evet, sizlerle bu hafta farklı bir etkinlik için bir aradayız. Bunun için malzemelerimize bir bakalım mı? Haydi buyurun bakalım. Bir tane oyun havuzu dediğimiz dikdörtgen. Sizler bunu evinizde mukavva bir kartondan ya da bir koliden keserek de bu oyun havuzumuzu oluşturabilirsiniz. Oyun havuzumuzun içerisinde kinetik kum dediğimiz kumumuz var. Siz bu kumu evdeki mercimek, bulgur, pirinç tanelerinden oluşturabilirsiniz. Maksadımız dikdörtgen ya da kare bir oyun havuzunda harflerimizi eğlenceli bir şekilde öğrenmek. Nasıl mı? Haydi buyurun beraber bakalım. Evet çocuklar, işaret parmağımızla kumumuza götürdük ve ilk harfimizi elif harfini çiziyoruz. Gördünüz mü? Elif bize merhaba diyor. Gölge şeklinde bizlere havuzumuzdan gülümsüyor. Şimdi beraber B harfini yapıyoruz. Evet. Şimdi de B bize merhaba dedi. Bebeğin B'si bize havuzumuzdan el sallıyor. Şimdi diğer harfimize geçiyoruz. Trenin T'si. Evet, trenin T'si şu an bize havuzumuzdan gülümsüyor. Evet, gördük mü? Şimdi Nun harfi yapalım bir de. Alt alfabenin sırasından ilerleyelim. Ve Nun harfi bizlere şu an merhaba diyor. Evet çocuklar, bu havuzumuzda tüm harflerimizi bu şekilde çalışabilirsiniz. Evet, şimdi sizlere de vav harfimi yapıyorum. İzleyin bakalım. Evet kıymetli ebeveynlerimiz, bu pandemi sürecinde bu etkinliklerimizle beraber hem eğlenceli şekilde Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiş oluyoruz, hem de çocuklarımızla beraber daha eğlenceli vakit değerlendirmiş oluyoruz. Hoşça kalın.